Herkese merhaba. Bugün beraberce yoğurtlu bir köy çorbası yapacağız. Bunun için malzemeleri şöyle sıralayalım. Bir su bardağı kadar eriştemiz var. Bu hazır bir erişte. Bende ev eriştesi olmadığı için bunu kullan- kullanacağım. Varsa sizde elde kesilmiş erişte, onu kullanabilirsiniz. Bir su bardağı eriştemiz var. Yarım kilo kadar yoğurdumuz var. Bir tatlı kaşığı un, bir adet yumurta, bir su bardağı haşlanmış mercimeğimiz var, yeşil mercimek. Yalnız haşlanmış hali bir su bardağı değil, haşlanmamış hali bir su bardağı. Haşlanmış bir su bardağı nohutumuz var. Kuru nane, tuz ve köy tereyağımız var. Bunları en son kullanacağız. Şimdi öncelikle biz eriştemizi pişirerek başlayalım. Eriştemizi alıyoruz tenceremize. Üstüne bir miktar eriştenin haşlanacağı kadar sıcak suyumuzu ekliyoruz. Eriştemiz haşlandıktan sonra diğer malzemeleri karıştıracağız. Burada eriştemizi haşlanmaya bırakıyoruz. Eriştemiz haşlanırken, pişerken biz yarım kilo yoğurdumuzun içine bir tatlı kaşığı kadar unumuzu koyuyoruz. Bir adet yumurtamızı koyuyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Eriştemiz haşlandı. Tabii içinde bir miktar yine su var. Şöyle gösterebiliriz. Şimdi eriştemizin suyundan alarak, erişteyle de beraber olabilir, fark etmez. Yoğurda koyuyoruz ki yoğurdumuz kesilmesin, biraz ılınsın. Ondan sonra tencereye dökeceğiz yoğurdumuzu. Şu şekilde yoğurdumuzun ılınması için tencereden aldığımız sıcak sudan ekledik. Evet, bu şekilde yoğurdumuzu ılıttık. Şimdi yoğurdumuzu tencerenin içine erişteye dökelim. Yoğurt kabımıza koymuş olduğumuz bir miktar sıcak suyla da içindeki yoğurdu da beraber almak için bir miktar sıcak suyu daha ekliyoruz. Ve çorbamızın kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamasını beklerken de çorbamızı karıştıracağız ki yine yoğurdumuz kesilmesin. Bu aşamada ben tuz atmıyorum çünkü tuz yoğurdun kesilmesine sebep oluyor. Onun için en son yemeğimiz piştikten sonra tuzunu atacağız.
Ee, karıştıra karıştıra e, çorbamızın kaynamasını bekledik. Yoğurdumuz kesilmedi devamlı karıştırdığımız için. Gördüğünüz gibi şimdi e, çorbamızın içine yeşil mercimeğimizi, daha önceden haşlanmış olan yeşil mercimeğimizi ekliyoruz. Bu aşamada e, yine iki adet e, sarımsağımız var, rendelenmiş ya da ezilmiş, onu da ekliyoruz. Bir su bardağı haşlanmış olan nohutumuzu da ekliyoruz. Ve bir müddet daha bu şekilde çorbamızın pişmesini, içindeki malzemelerin birbiriyle karışmasını bekliyoruz. Daha sonra üstüne yağımızı yakacağız. Ee, bunun içine taze nane de konabiliyor arkadaşlar ama e, benim çocuklarım taze naneyi sevmedikleri için ben koymayacağım. Kuru nane koyacağım. Onu da hatırlatmış olayım. İsterseniz taze naneyi ince ince doğrayarak ve çorbamız tamamen piştikten sonra altını kapattıktan sonra ekleyebilirsiniz. Çorbamız pişti arkadaşlar. Çok da güzel kıvam aldı. E, kıvamını şöyle size göstermek istiyorum. Eğer pişerken çok koyulaştığını hissederseniz yine kaynamış olmak üzere su ilave edebilirsiniz. Şimdi ben hemen yan tarafa alıyorum. Üstüne yağını yakacağım çünkü. Tereyağımızı alıyoruz. Çorbamız pişti arkadaşlar. Kıvam da aldı. Ben size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın. Eğer e, pişme aşamasında çok koyulaşırsa kaynamış su ilave edebilirsiniz. Şu kıvama gelmesi için onu siz ayarlayabilirsiniz. Çorbamı ocaktan indirmeden evvel tuzumu da atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Şimdi ocaktan indireceğim çorbamı ve üstüne yağını yakacağım. Onun için de hemen şunu şöyle aldım. Az önce size göstermiş olduğum tereyağımı minik bir tavada eritiyorum. Ben birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim. Yağımız güzelce eridi. Kaynamaya başladı. Bu aşamada kuru nanemizi ekliyorum. Pul biber ekliyorum.
Ve yağımızı bir kenara alıyorum. Evet, çorbamız hazır arkadaşlar.